Gel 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 gel. <laughs> Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi yine ya bu Yunus ne yapıyor, neyin peşinde diyeceksiniz. Ama ekibe yeni bir transfer kattık. Bizim Karabaş'ın yaşında Bizim Karabaş'ın yaşında valla manyak bir şeye benziyor, bakalım. Bu sarı soy kangallar diyorlar ya. Şu an bu var ya aşırı onlara benziyor. Bir gidelim bakalım. Bu benim dayımın köpeğiydi. Yani bayağı bir, bayağıdır bundan haberdardım. Hani dayım aradı dedi. Gel götür. Kendine götür. Yabancıya vermek istemiyorum. Ben de aldım. Getirdim bakalım arkadaşlar. Ben de bir kalsın. Duruma göre değerlendireceğiz. Bu manyağa daha isim koymadım acaba. İsmi ne olsun bilmiyorum. Ona yeni bir isim. O bizim manyaklara yakışır bir isim. Koyarız bu manyağa da. Gel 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 gel. Hayla bizim manyaklar var. La bizim manyaklar ortalığı yıkıyor. Aa, o da hiç korkmuyor. Aferin. Aferin aferin. Yabancı bir ortama geliyor ama hiç umurunda değil. Baba, baba. Gel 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 gel. Oradan gitme. Gel gel gel. Hala hala şu manyaklara bakın. Ulan bizimkiler hakikaten deli ya. Abi manyak da hiç korkmuyor. Gel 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 gel. Yani illa ona Şu ikisine bak, şu ikisine bak. Hançer ve Harço'yu görüyor musunuz? La tamam hadi gel yeter. Orada ne var? Zindanın kokusu var büyük ihtimalle. Bak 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 gitmeye çalışıyor. Aferin lan. Ben bu kadar beklemiyordum yani. Gardiyan. Gel gardiyan gel. Gardiyan gel. Gel gel gel. Tamam gel gel gel. Oho, bizim gardiyanı görüyor musunuz? Aferin, gardiyan da artık buraya alışmış demek. Tamam tamam tamam. Gel Zalo'nun yanına gidelim bakalım. Yok, Zalo'nun yanına gelmedi. Anladı, Zalo'da bir şeyler var. Gel gel bir Zalo'nun yanına gel bakayım. <laughs> Allah'ım Zalo. Lan ne istiyorsunuz siz? Hayırdır? Gel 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 gel. Gel gel ulan ora, orada ne var o kadar kokluyorsun ya? Büyük ihtimalle zindanın kokusu oralara sinmiş ya. Bak bak bak. Harça bak ha, harça bak. Harça bak ha. Karabaş. Karabaş. Hayırdır <laughs> ağzının suyu aktı, yeni bir yem mi geldi diyorsun. Gel bakalım, git Karabaş'ın yanına bakayım. Biraz git. Ha. Tamam. Tamam. Ulan ben seni biliyorum. Sen var ya, sırf köpek sana yanaşsın da tutsun diye öyle yapıyorsun. Gel gel gel. Gel sen hançerin yanına gel. Hançeyi boş ver Karabaş. Karabaş'ın yanına gitme. Bu da Karabaş'ın yanına gitmeye çalış. Gel hançerin yanına gel bakayım. Hançerin yanına gel bakayım. Harçonun değil, hançerin yanına git. Bir de harçonun yanına mı gitmeye baba harça bak.
<laughs> Sen susadın mı? Dur sana su da vereceğim ben. Yok, bu karabaşın yanına gitmeye çalışıyor. Bilmiyor ki. <laughs> En büyük sıkıntı zaten karabaş. <laughs> Seni manyak seni. Oy karabaş. Oy bizim karabaş. Gel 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 gel. Gel, seni ekibe alıştırmak biraz zor olacak. Ama yapacağız yani bir şekilde. Yapacağız. Zalo. Gel gel Zalo önüne git gel. Yok gidiyor ya, hiç şey yapmıyor. İyi iyi. De seni nereye bağlayacağız şimdi, sıkıntı o. Teşo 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 teşo. Teşo teşo. <laughs> Ulan köpek diyor ben nerelere düştüm. Bu nedir kardeşim, ben hayatımda bu kadar köpek bir arada görmedim diyor. Ya baksana çok rahat ya. Ateşe bakın, ateşe bakın. Ya yemin ediyorum ben bu köpek kadar rahat köpek görmedim. Tamam tamam. Gel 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 gel. Tut tut tut. Ne var, ne istiyorsunuz he? İstiyorsanız istiyorsanız. Siz istiyorsanız bunu tutmak istiyorsanız. Yok öyle, yok öyle.
Henüz. La şimdi var ya, hanginizi bıraksak da siz buna saldırırsınız. Sizi deli manyak psikopat şizofrenler. Ve biz bunu şimdi nereye koyacağız ya? Bizim yerimiz yok ya biz. Allah Allah. Gardiyan gidene kadar sana bir yer yapmamız şart. Şart oldu yani. Dur olmasa gardiyanı nereye alalım? Ya da zindanı buraya mı alalım? Zindanı Karabaş'ın yanına alsak. Bunu gardiyanın yerine alsak. Abi bu da bayağı itiyor manyak. Gel gardiyan. Gel gardiyan. Gel gel gel. Gardiyan gardiyan. Gel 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 gel. Gardiyan. Tamam. Ya yok abi, bu deli bu diyor, yaklaşmayın bana ya. Ama gardiyan bunu bir yere bağlamamız lazım sonuçta yani. Karabaş'ın yanına hiç bağlayamayız. Allah Allah, bizim bir çözüm bulmamız lazım ya. Neyse arkadaşlar bakalım. Bu manyağa güzel bir yer bulayım. <sighs> Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun.